Herkese Stark Ajans'tan merhaba. Bugün sosyal medya çekimi için Doçent Doktor İsmail Özsan'dayız. Hadi gelin bakalım neler oluyor.
Sırayla biri, yani her birini başa koyacağız, öyle yayınlayacağız. Ama videonun devamında şu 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 varsa bulsun diye yapacağız. Yani şey gibi.
Çok ani oldu. Nasılsınız?
Memede her tuvalette çok oturmak hemoroide neden olur mu?
Hı, mis gibi soru.
on numara soru.
Hep merak ediyordum.
Ben düz halk olarak bundan çok etkilendim insanlıktan.
Sarılık bir hastalık değildir, bir bulgudur. Ama bunu yayınlamayacağız tabii. Arkadaşlar.
Orayla mı ben pipi burada mı oturayım?
Kızım çekip çekip durmasana sen beni ya. Oradan da yayın mı yapacaksın sonra?